Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugün annemle nokul yapıyoruz. Sinop nokulu. Üzümlü, cevizli, tarçınlı. Bir de üzerine toz şeker ekledik. Şöyle göstereyim. Bu akşam sizlere böyle bir şey yapalım istedik. Şimdi hamuru önceden yoğurduk. 45 dakika mayalandırdık. Annem şu anda hazırlıyor. O zaman izleyelim. Şimdi açmaya başlıyor. Telefonu yakınlaştırayım. Yine bayramlarda nokul yaparlar. Misafirlere ikram etmek için. Herkes değişik değişik yapıyor ama. Örneğin malzemesini değişik yapar. İç malzemesini değişik yapabilir. Kendi istediği gibi.
Mayalı olduğu için çok inceltmeye gerek yok buna.
Şimdi geliyorum ben.
Malzemeyi ver.
Ben koyayım. Şimdi bunu böyle.
İki tane ayarlı, bir tane açalım.
Şimdi. Yeter mi anneciğim?
Güzel daha bu büyük. Yeter.
Malzemeden çalmıyoruz. İçini bol koyuyoruz. Şöyle ben yardımcı olayım sana canım biraz anneciğim.
Azaltabiliriz.
Şöyle altına getirelim.
Neyle keselim?
Sen nerede geldin? Bunlar kalın olur.
Neyle dayanabilirse kes.
Sen bakalım.
Çok ince de kesme.
Ya mı kesin, şöyle düz mü?
Düz kes, tamam. Şekil verirken kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde. Biz malzemesini az yaptık. Kalabalık olduğunuz zaman çok daha fazla yapabilirsiniz. Oldukça da bereketlidir. Mayalı hamur olduğu için çoğalıyor.
Öbür gün de alıyor mu?
Alır. Alır anneciğim.
Sürüsü mü?
Tepsiyi göstereyim size. Biz bir tepsilik yaptık.
Yumurtasını da sürüyoruz.
Kendimiz yiyeceğiz diye.
Sen yumurtayı da götürüyor ama ben bunu yapana kadar.
Anneciğim biraz mayalansın.
Yumurtayı sür, ay mayalı mı?
Ondan sonra anne. Biraz mayalandıktan sonra. Çünkü yumurta sürdükten sonra hamuru kabartmaz derler. Benim bildiğim. Onu şimdi bir 5-10 dakika mayalanmaya bırakacağız tekrar tepside. Ondan sonra yumurta sarısını süreceğiz.
Kabaracak.
Evet. Bunu farklı şekilde yapanlar da bana yazabilir. Onların yaptığı gibi de yapabiliriz denemek için. Şuradan başlayayım ben anne.
Hı hı.
Keseceğim ki.
Yok, şöyle alta getirelim bu kısmını.
Şu an işte. Keseceğim, ben keseyim.
Açılmasın. Sen kes anne. Madem o kadar başladın. Tepsimize yerleştirelim. Yazın inşallah daha güzel videolar çekeceğiz. Çünkü yazın herkes köye geliyor. Yaşlısından gencine kadar. Onlarla beraber çok güzel videolar çekeceğiz. İnşallah.
Şunu şöyle sıkıştır.
Sen tamamla.
Şimdi kabaracak, sıkışacak birbirine. Onun için seyrek koyuyoruz. Nokulumuz pişti. Herkese afiyet olsun.